Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah. Bugün de sizlerle beraber 16 kısa bilgiyi bir arada toparladım. Bu tarzdan video istiyorsanız aşağı yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama 11 kilometre koşar. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Kırbacın çatlama sesi çıkarmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. Titanic'in inşasına 7 milyon dolar harcanmıştı. Filmin milyarderi ise 2 milyon dolardı. Su aygırları üzüldüklerinde terleri kırmızı renk alır. Her hapşırıkta beyin hücrelerinin bir kısmı ölür. Kalbin yeri dolayısıyla sol akciğer sağdakinden daha küçüktür. Gülmek stres hormonunu uzaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. 6 yaşındaki bir çocuk günde ortalama 300 kez gülerken yetişkinler yalnızca 15-100 kez gülerler. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. Dönmeye çalışırken kanatları kopmayacak olsa Boeing 747 ters bir şekilde uçabilecek sisteme sahiptir. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıkları 86 katı da kadar beslenirler. Hapşırırken bu burnunuzu ve ağzınızı aynı anda asla kapatmayın. Gözleriniz yerinden çıkabilir. Madison'daki bir matematik öğretmeninin sahip olduğu dünyanın en zeki domuzu çarpım tablosunun 12'lere kadar ezberlemişti. Antik Yunan'da zengin aile çocukları hayatları boyunca kılsız olmaları için doğdukları anda zeytinyağına batırılırlardı. Her Rottweiler Retriever ara sıra muzlar hakkında rüya görür. Hayatımızın yaklaşık 6'da biri çarşamba günlerinde geçer.